Eşeyli üreme, iki atanın genetik yapısı kendilerinden farklı yeni bireyler meydana getirmesidir. Temeli mayoz bölünme ve döllenmedir. Çoğu zaman oluşan yavruların çevresel değişimlere uyum yeteneği ata e, bireylerinden fazladır. Paramesyum ve plazmodium gibi bir hücrelilerde, mantarların çoğunda, bitkilerde ve hayvanlarda eşeyli üreme görülür. Evrimsel gelişimi desteklemesi, iyi özelliklerin ortaya çıkmasıyla avantajlıyken eş bulma probleminin olması, kötü özelliklerin ortaya çıkma ihtimallerinden dolayı da eşeyli üreme dezavantajlıdır. Sorumuza bakalım. Eşeyli üreme ile ilgili olarak sadece tek hücreli canlılarda görülür. Tür içi varyasyonlara olanak sağlar. Mayoz bölünme ve döllenmeye dayanır. Hangisi yanlıştır? A seçeneği değil mi? Sadece tek hücreli canlılarda eşeyli üreme görülmez. Çok hücrelilerde de görülür. O zaman eşeyli üreme paramesyum ve plazmodium gibi tek hücreli canlılarda görülürken çok hücreli canlılarda da görüldüğü için bu seçeneği sadece dediği için almıyoruz. Cevabımız Adana. Eşeyli üreme çeşitlerine bakalım. İzogami eş büyüklükte ve kamçılı gametlerin döllenmesi bazı su yosunlarında görülüyor. Bu, bu gametlerin büyüklükleri birbirinin aynı. Bazı su, su yosunlarında kamçılı gametlerin eş büyüklükte olan kamçılı gametlerin döllenmesine izogami diyoruz. Heterogami farklı, hetero farklı demek. Farklı büyüklükte gametlerin döllenmesi. İki türü var. Ee, anizogami gametlerin ikisinde kamçı var. E, ancak biri büyük, e, biri küçük. Oogami, yumurta, dişi gamet, e, sperm erkek gamet ve iki yüz kat e, daha büyük ve hareketsizdir yumurta hücresi. E, oogami insanda görülür. Hermafroditlik canlının hem erkek hem dişi özelliği göstermesidir. Yassı solucanda görülür. Kendini dölleyebilir. Gametlerin mayoz ile oluşması ve döllenme olayından dolayı çeşitlilik vardır. Halkalı solucan kendini dölleyemez, karşılıklı döllenme görülür. Yassı solucana göre daha fazla çeşitlilik oluşturur. Konjugasyon, paramesyumdaki büyük çekirdek metabolizmadan sorumlu iken küçük çekirdek konjugasyondan sorumludur. Küçük çekirdek iken kromozomludur ve mayoz bölünme geçirerek sayısını arttırır. Mayoz sonucu oluşan bazı hücreler döllenme ile yeni çekirdekleri oluşturabilir. Burada F artı bakterisi ile F eksi bakterisi pilus ile bağlanır. Bakterideki konjugasyonu göstermiş. E, tek zincir plazmitle F artı bakterisindeki plazmit zincirlerinden biri F eksi bakterisine aktarılıyor.
Sonra ne oluyor? F artı ve F eksi bakterilerinde tek plazmit zinciri oluşuyor. D N A, plazmit D N A. F artı ve F eksi bakterilerindeki zincirler kendilerini eşleyerek her iki bakteride aynı plazmit D N A'sına sahip olmuş oldu.